Bir adam geldi sahabeden. Rızvan mecmuan, o bir adam, kurban olayım o adama. O adama var ya, o adama kimse o zat tabi bazı kere isimlerini vermiyor. Sahabede bir adam diyorlar. Yani bazı kere uzaktan da geliyorlar falan, pek meşhur olmuyor, tanınmıyor. Bazen şehirlerde adı çıkıyor. Bazı kere hiç adı da çıkmıyor bu racüllerin. Bir adam dedi ki diyor. Ama o adam var ya, bizim hayatımızı kurtardı ya. O, o kim o adam ya? Mübarek. Ne akıl etmiş. Herkes Arafat'ta zaten, hepimiz af olduk. O hadis falan yayılıyor. Sahabe-i kiram seviniyor, tamam. Ama bir, bir adam çıkmış. O demiş ki ya Resulallah li ehli muarrafin emlin nasi amme. Ya Resulallah bir müjde verdin de şimdi Arafat'takiler çok sevindi. Bunu duydular herkes senden. Bu sadece Arafat'takilere mi yoksa bütün insanlara mı de? Ya bunu sormayaydı. Bu kadar müjdeyi duracaktık Arafat'ta. Hep hacılara efendim imrenecektik. Lan ne kazandılar falan. Biz burada kaybettik zannedecektik. Ama şimdi öyle zannetmiyoruz mesela. Ben hiç öyle düşünmüyorum. Niye? E bu hadis varken niye öyle düşüneyim ki? Hadis sahih. La buyurdu. Müjdeler öyle Arafat'a gelene özel değil. Bellin nâsi âmme. Benim bütün ümmetime top. Nerede olursa olsun yeter ki gözünü, kulağını, dilini haramlardan Arafa günü korusun, af olacak. Çok büyük müjde var. Çok. Ama buna ilaveten oruç da tutarsa gelecek sene bile Allah'ın izniyle e, günahlarına peşin bir kefaret zırhına girmiş olacak. Bir zırhtır bu, bir korunmadır bu yani. O müjde başka amelde yok işte. Gidip sabaha kadar kıl. Sana gelecek senenin günahına kefaret müjdesi verebilir miyim yani? Bütün dünya bir araya gelse verebilir mi sana bu müjde? Bu Allah'ın vahyidir. Hadisler de vahyidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu nasıl Allah'ın ne, neye göre garanti vereceğini kendi kafasından nasıl söylesin yani? Sana diyor önümdeki senenin günahlarına kefaret. Bunu demek ancak Allah'ın vahyine bağlı bir şey.